Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, 14 Mayıs seçimlerinin ardından katıldığı televizyon programında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Ahmet Davutoğlu, 2021 Ağustos'unda DEVA, Saadet ve Gelecek Partisi'nin ittifak oluşturması gerektiğini söylemiştim, onu yapmış olsaydık bugün daha iyi sonuç alırdık. Hem CHP'deki bazı unsurlar, bize ne kadar katkı sunduğunuz, diye soramazdı. CHP kendi oyunu alırdı. Biz Millet İttifakı içerisinde CHP'ye oy vermekten kaçınan seçmenler bize rahatça yönelebilirdi. Şimdi geriye dönebilsek, muhataplarımız bunun iyi olması gerekiyor diye düşünüyordur. Şeklinde konuştu. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, katıldığı başka bir yayında ise Saadet Partisi, Deva Partisi ve Demokrat Parti'ye TBMM'de grup kurma çağrısında bulundu. Millet İttifakı'nın AK Parti'den oy çekemediğini ancak bu üç parti birlik olsaydı AK Parti'den oy alabileceklerini söyleyen Davutoğlu, bu meseleyi 2 sene önce gördüm. Altılı masa kurulmadan önce arkadaşlara söyledim. AK Parti'ye oy vermeye alışmış kitlenin CHP'ye oy vermesi mümkün değil, dedim ama anlatamadım. Çok ısrar ettim. Fırtınanın geldiğini görürsünüz ama gücünüz fırtınayı engellemeye yetmez. Bu üç partiye sesleniyorum, mecliste birlikte bir grup kurmak zarurettir, ifadelerini kullandı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.